Herkese merhaba, ben FakeDead ve Redstone Laboratuvarı'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, başlamadan önce bayram dolayısıyla köye gitmem gerekti. Tabii ki bu köye değil, gerçek hayatta bir köye. Ve dolayısıyla birkaç gün video gelmedi. Bunu zaten belirttim bir videoyla, fakat bana oldukça fazla kızanlar olmuş. Kusura bakmayın ama yani açıkçası anlayamıyorum sizi. Çünkü ben şu anda yaptığım videolardan bir kuruş bile kazanmadım. Bunu tamamen hobi olarak yapıyorum bu işi. O yüzden herhangi bir yükleme zorunluluğum yok. İstersen bir ay bile yüklemeyebilirim. Fakat ben sizi eğlendirmek amacıyla, tek amacım bu. Her gün yüklüyorum ve birkaç gün ara vermemde hiçbir sakınca yok. Bir şey diyemezsiniz. Ha ha ha. Her neyse. Artık geri döndüm. Hafta sonları da video yüklenecek. Bu birkaç gün video yüklemedim o açıklığı kapatmak için. Bu benim haritam. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür ve yeni eklenen command bloklar sayesinde işte bu şahıs wikisinden bütün bilgileri okudum bununla ilgili ve gerçekten ağzım açık kaldı diyebilirim. Müthiş şeyler var. O yüzden yeniden yapılandırıyorum bütün bölümleri ve yeniden yapmaya başladım. Fakat önce eski bölümleri yeniden düzenlemem gerekecek. Şimdi bende too many items çıktı gördüğünüz gibi. O yüzden bu bölümde bunlar hakkında konuşacağız. Bunların özellikleri. Command block nedir? Öncelikle Creative ekranında gözükmez. O yüzden şöyle yapmalısınız. Bu yeni bloğun item numarası 137. Yani bu ne demek oluyor? Eğer siz give yazıp kendi adınızı yazıp 137 yazarsanız bu item'dan alırsınız. Hiçbir mod kullanmadan bu şekilde alabilirsiniz. Veya ben komutla değil de otomatik olarak almak istiyorum diyorsanız Too Many Items yüklemeyi deneyin. Artık Too Many Items'ın arama yeri de var. 1.4 versiyonunda ne kadar mükemmel bir şey. Tabii ki buradan command yazdığınız anda zaten çıkacaktır. Ve Too Many Items'ın yeni özelliği, favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. İşte benim favorilerim. Alta basılı tutup item üzerine tıklarsanız bunu favorilerinize ekler. Bir daha basarsanız çıkarır. Böylelikle çok kullandığınız itemları kolaylıkla bulabilirsiniz. Pekala. Nasıl alınacağını anlattık. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım. Bunlardan bir sürü yan yana koyayım. Ve hepsinde değişik bir şey göstereceğiz. Pekala. Daha sonra ben oralara birkaç tane blok koymak istiyorum. Blok olarak ne koyabilirim? Yeşil wool koyalım. Oldukça hoş bir renktir.
Bunun gerçekten hayal bile edemeyeceğiniz özellikleri var. Harita yapımcıları için mükemmel ötesi bir şey bu. <laughs> Yani inanılmaz özellikleri var. Birazdan göreceğiz hepsini. Bu bölümde hepsini anlatamayabilirim. Çok detaylı bilgileri var. Fakat temel olarak nasıl çalışacağını anlayacaksınız. Şimdi bu normal, yani bizim yazdığımız komutları yapabiliyor. Mesela give işte fake that 137 diyelim. Yani ne yapacak bu? Buna sinyal geldiğinde bana bir tane command block verdi, bakın. Her tuşa bastığında bir tane veriyor otomatik olarak. Yani bu marketlerde işinize yarayabilir. Fakat size bir soru. Bu gelen kişinin adını nereden bileceksiniz? Yani haritanızda oynayan kişinin adını nasıl bilebilirsiniz ki? Ali olabilir, Mehmet olabilir, her neyse. Bunun içinde bazı komutlar var. Eğer at işareti yapıp P'ye basarsanız en yakındaki kişinin adını yazar bu otomatik olarak. Eğer at yazıp R'ye basarsanız rastgele bir kişi, oyuna giren rastgele herhangi birisine verir. Eğer A'ya basarsanız oyundaki herkese verir. Aynı anda herkese aynı şeyi verir. En mantıklı kullanılanından biri de P'dir. Çünkü onu satın alan kişi onun en yakında duracaktır. Tuşun yakınında durur o kişi. Tıkladığında direkt ona gelir. Yani artık dispenser kullanmanıza pek gerek yok market yaparken. Mesela P yazdım. Yine 137 yazalım. Pardon, numlock açmamışım. Ve kaç tane alacağını da ayarlayabilirsiniz. Mesela 59 yazdım. Şimdi bunu en yakında duran kişi 59 tane command block alacak. Yani kendisinden. Tıklıyorum. En yakındaki benim. Toplam 64 tane oldu. Çünkü bende zaten 5 tane vardı. Bir daha bastığımda 59 tane daha geldi. Evet. Şimdi ışınlamada da kullanılabilir. Mesela evet, TP en yakındaki kişi rastgele bir kişiye ışınlayabilirsiniz. Veya daha mantıklı olan, buna en yakındaki kişiyi belli bir koordinata ışınlayabilirsiniz. Çünkü artık öyle bir komut var. Mesela ben TP fake dead yazsam, daha sonra 1 1 1 <laughs> yazsam bu beni x'in, y'nin ve z'nin 1 olduğu bir yere ışınlar. Fakat ben bu yaptığım şeyi kaybetmek istemediğimden dolayı kendimi oranın tam üstüne ışınlayacağım. Hangisindeydik? İkincisindeyiz. Mesela en yakındaki kişiyi buraya ışınla diyebilirsiniz. Şimdi ne oldu? Buna bastıkları anda sizin istediğiniz yere ışınlanırlar. Tabii ben oraya ayarladım. Siz istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. Ve bu da Adventure Map'lar için müthiş bir özellik. Gerçekten müthiş. Çünkü Kolay kolay hiçbir sistemle bu kadar hızlı bir taşımacılık yapamazsınız. Yani mesela şöyle de yapabilirsiniz. Bunun üstüne bir tane pressure plate koyarsınız. Fark etmez. Mesela taşla kapattınız. Üstünde bir pressure plate var. Önceki adventure maplarda metrelerce yer yürümeniz gerekirdi yeniden yukarı çıkmak için falan. Fakat artık oyuncularınız sadece yürüyerek istediğiniz yere anında ışınlanabilir. Ve ışınlandığını fark etmezler bile. Yani bu da adventure mapler için müthiş bir özellik. Şimdi daha müthiş bir özelliğe gelelim. Evet. Of. <laughs> Kendi tuzağıma kendim düşüyorum, lanet olsun. Bu yeni özellik de gerçekten müthiş. Spawn point ayarlanabiliyor artık. Yani mesela ben gelip burada spawn point yazarsam artık ben ölünce burada doğacağım. Deneyelim. Şimdi bu tavuk beni öldürür mü? Tabii ki öldürmez. Direkt kill yazayım. Öldüm. Doğduğumda tam daha deminki gösterdiğim yerdeyim. Evet, güzel. Doğduğumuz yeri ayarlayabiliyoruz. Peki bu Adventure Map'ta ne işe yarar? Checkpoint yapmada. Yani öldüklerinde doğacakları yeri ayarlamada. Şimdi derseniz ki spawn point en yakındaki kişi. Ondan sonra diyelim ki yine daha deminki yukarısı olsun. Çünkü sadece oranın koordinatı var bende şu an. Yani artık OP olman gerekiyor diyor. Neler oluyor acaba? Heh, game modumu 1 yapmam gerekiyor, doğru. <laughs> Tamam. <laughs> Evet, her neyse bir daha yapalım. Spawn point. Ondan sonra at p. Daha sonra yine aynı koordinatı verirsiniz. Tamam dersiniz. Ve daha sonra burayı böyle yaparsınız. Mesela oyuncularınız bir bölümü geçti. O bölümü geçtikten sonra bir koridor var. Ve koridorda da bu tuş var. Bu tuşa basmak zorundalar. Yani bu tuşa bastıkları anda geçer giderler. Hiçbir şey fark etmezler. Hiçbir şey olmamış gibi. Fakat ondan sonra diyelim ki bir tuzak var. Lav alayım ben hemen. İşte bizim tuzağımız. Şurada olsun. Bu tuzağa düşüp öldüklerinde Şimdi böyle gittiler, tuzağa düştüler, öldüler diyelim ki. Tabi bu tuzak çok daha ileride olacak. Zıplamalı parkur yerleri falan, altında lav var. Öldükleri anda sizin istediğiniz yere ışınlanırlar. Öldükleri an sizin istediğiniz yere ışınlanırlar. Yani böylelikle çok müthiş şeyler yapılabilir yine Adventure Map'ler için. Olasılıkları siz düşünün artık. Ve tabii ki birkaç şey daha var henüz göstermediğim, yine Adventure Map'lerde kullanılabilecek. Şimdi Game Rules denen bir şey var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Game Rules. Yok, Rules yazıncaydı sanırım. Her neyse. Şimdi hemen onlara bakacağız. Bu oyun kuralları şu. Mesela canavarlardan item düşmesini engelleyebilirsiniz. Ölünce oyuncuların itemlarının gitmemesini sağlayabilirsiniz. İşte daha sonra bunun gibi bir sürü şey var. Şimdi hemen ona bakalım. Ne dersiniz? Öncelikle ilk baştaki Command Block Output. Bu ne demek? Hemen bakalım. Evet, slash game rule yazdığınızda yapabilecekleriniz yazıyor. Command block output, fire tick, mob loot, mob spawning, tile drops, keep inventory ve mob griefing. Bunların hepsinin üstünden tek tek geçeceğiz. Ve bunlar command bloklarla da değiştirilebiliyor. Şimdi ben command block output'u true yaparsam tabii ki başına game rule yazmanız gerekiyor. <laughs> Onu unuttum. Game rule command block output, tabii ki bunun başında da slash olmayacak. Ondan sonra true. Bu doğru yapar bunu. Yani açık yapar. Şimdi ben bunun üstünden yürüdüğümde gördüğünüz gibi doğma noktamın değiştirildiği yazdı orada. Yani böyle yaparsanız oyuncular doğma noktasının değiştirildiğini anlar her üstünden geçtiğinizde. Eğer onları bilgilendirmek istiyorsanız kullanışlı olabilir. Fakat ben yine de önermiyorum. Çünkü eğer bunu bir serverda yapıyorsanız, büyük bir serverda, buradaki yazılar hem fark edilmeyecek hem de sadece chat yerini dolduracaktır. O yüzden daha deminki komutu direkt false yaparsanız, hani mesela artık bu birisinin ışınladığında falan da aynı şeyi yazacak maalesef. Eğer bunu false yaparsanız yaptığı etkinlikleri size orada bir yazıyla bildirmez. Şimdi diğer şeyine do fire tick, ona sonra geçelim çünkü onun açıklaması biraz daha zor diyebiliriz. Şimdi öncelikle mob spawning. Mob spawning canavarların doğması demek. Yani canavarlar tabii ki yumurtayla olunca doğacaktır yumurtayla yaptığınızda. Fakat doğal yollarla doğmayacak. Asla canavar doğmaz eğer öyle yaparsanız. Game rule do mob spawning false. Tamam. Şimdi bunu false yaptım. Tekrar kontrol edelim. Tabii ki bunların hepsi bunlarla da yapılabiliyor. Unutmayın.
Şimdi ben bunu gece yapsam bile, hemen gece yapayım. Ve oyunu hard'a alsam bile etrafta hiç canavar göremezsiniz. Çünkü biz oyunun kurallarını değiştirdik. İşte bu da böyle bir şey. Peki bu nerede işe yarar? Diyelim ki kapkaranlık bir odaya girdiler ve tam tuşa bastıklarında canavarlar doğmaya başlayacak orada bir sürü. Bunun için de hemen buraya game rule hemen şunu kopyalayayım, hepsini bir daha yazmak istemiyorum. Tamam. Game rule mob spawning true yapalım. Şimdi diyelim ki bir odaya girdiler. Kapkaranlık bir oda. Şunu da kapatayım. Tuşa bastıkları anda etrafta canavarlar doğmaya başladı. Bakın. Artık her taraf creeper, örümcek, zombi, her taraf canavar doldu bir anda. Tek bir tuşa basarak her tarafı canavar dolmasını sağladım. Ve başka bir tuş ile bunu true, pardon, bunu false yaparsak, buna bastığım anda da artık canavarlar doğmayacak. Fakat dikkatinizi çekerim, doğmayacak. Yani şu anda doğmuş olanlar yok olmaz. Fakat eğer ben peaceful alıp geri hard'a alırsam canavarlar tekrar doğmayacaktır. Yani siz karanlık bir odada bir sürü canavar doğdurursunuz ve ondan sonra bir daha hiç canavar doğmaz. Onlar oradakileri öldürdükten sonra ilerlemeye devam eder. Temel mantık bu. Ve oldukça kullanışlı. Gerçekten kullanışlı. Bu da game rule'ların kullanış örneklerinden biri diyebiliriz. Şimdi işinize yarayacak game modlardan birisi de mob griefing. Hemen yapalım. Game rule mob griefing false. Şimdi bunu false yaptığımda artık size göstereyim en iyisi. Creeper'lar patladığında, patla bakalım, blokları patlatmıyor. Enderman'ler blok almıyor. Eğer bir adventure map yaptıysanız, adventure map'ınızın bozulmamasını istiyorsanız ve tabii ki blokları, yani düşünün, neredeyse hiçbir adventure map'ta eskiden creeper olmazdı. Çünkü mantıksal olarak duvarları kıracaktır ve oyuncuların dışarı kaçmasını sağlayacaktır. Fakat yeni eklenen şeyler ile bunun için endişelenmenize gerek yok. Bir sürü creeper doldurun, oyunculara zarar verir fakat Bloklara zarar vermez. Hem de hiçbir mod kullanmadan. Eskiden mod veya plugin kullanılarak yapılırdı bu. Serverlarda artık moda veya plugin'e ihtiyacınız yok. Ve tabii ki bunu saniyeler içinde redstone'la bu blokları kullanarak değiştirebilirsiniz. Mükemmel. Şimdi keep inventory. Game rule keep inventory true. Şimdi ne oldu? Şimdi olan şey şu. Hemen açıklayalım. Bu oyuncular ölünce itemlarının gitmemesini sağlar. Ve bu parkur haritaları için, hani zıplarsınız aşağı düşünce her şeyiniz gider falan. Onlar için mükemmel. Yani şimdi ben eğer kendimi burada öldürürsem ve bir dakika birazcık da level atlayayım. Hemen şuradan yok Bottle of Enchanting. Biraz level atlayayım hemen. Tamam, şimdi ben 3 level'ım. Lava düştüm. Ve öldüm. Respawn'a bastığımda fark ettiniz mi? Her şeyim ve level'ım duruyor. Hiçbir şeyimi kaybetmedim. Ve işte bu da tabii ki çok fazla işe yarar sizin parkur haritalarınızda. Böylelikle oyuncularınız mesela bir kapıdan geçmek için bir şey almaları gerekiyor bir yerden. Fakat ölünce onu kaybediyorlar. Artık öyle bir sorununuz yok. Oldukça güzel. Ben bir daha game rule yazayım. Yeniden gelsin onlar. Şimdi game rule do mob loot false yapalım. Şimdi de bunu açıklayalım. Pekala. Öncelikle gece yapmam gerekiyor. Gece. Canavarlar doğmuyor sanırım. Şunu false yapmıştık. Buradaki tuşa basarsam doğmaya başlayacaklar. İşte canavarlar. Şimdi ben bu özelliği yaptığımda artık canavarlar ölünce içinden hiçbir şey düşmüyor. Sadece XP düşüyor. Ve mesela bu da yine Adventure Map'lerde işe yarar. Çünkü canavarlardan düşen itemları kullanmalarını istemiyorsunuz. Mesela ne bileyim örümceklerden şey düşürürler. Örümcek ağı. Ve örümcek ağını yün yaparlar. Yünü etrafa koyarlar. Adventure Map'inizi bozarlar. Veya zombiden demir kılıç düşürürler. Ve siz o haritada kılıç kullanılmasını istemiyorsunuzdur. Vesaire vesaire. Böyle şeyler için güzel bir önlem olabilecek en iyi önlemlerden biri. Yeniden sabah yapalım. Ve şu canavarları hemen yok edelim. Buydu sanırım yok etmek. Tamam. Tıkladım. Daha sonra oyunumu peaceful alacağım. Pekala. Şimdi sıradaki.
Aslında ondan önce açıklamak istediğim birkaç şey daha var diyebiliriz. Şimdi bunları böyle anlattık. Tamam, güzel. Peki bu command bloklar tam olarak başka nerelerde kullanılır? Yani şu an tamam, güzel, iyiler fakat o kadar da fazla yararını göremedik diyoruz. Pekala. Şimdi ben size asıl mükemmelliklerini hemen göstereyim. Bazı özel komutlar var ve bu komutlar oldukça işinize yarayacaktır. Bu komutların ne olduğunu söylemeden önce size bir hapishane yöntemi göstermek istiyorum. Şimdi diyorum ki bu blok beni tam olarak o kopyaladığım yeni bir tane koordinat girmem gerekiyor. Hemen koordinatları alayım, siz de görmüş olun. Ve dikkat edin. Şu anda x'in yanında eksi 117 yazıyor. Fakat command bloğun alacağı kod parantez içinde olan. Dikkat edin, şu anda gösteremiyorum ama x eşittir eksi 117.143 22 yazıyor. Daha sonra parantez içinde 118 yazıyor. Sizin burada 118 değerini almanız gerekir. Çünkü command bloklar öyle çalışıyor. Şimdi eksi 118, daha sonra y4, yok y'yi 20 yapalım mesela. Tamam. Daha sonra eksi 831. Z'de de aynı şekilde parantez içine bakıyorsunuz. Normal diğerini değil. Çünkü diğerinde 830 yazıyor. Diğerinde ise 831. O yuvarlanmış şekli yani. Eksi 831. Tamam. Bunları yazdım. Daha sonra bunları kopyalıyorum. Kopyaladım. CTRL X kullanabilirsiniz kesmek için. CTRL C de kopyalamaya yarar. Diyorum ki TP. Daha sonra kendi adımı yazıyorum mesela. Veya en yakındaki oyuncuyu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra buraya diyorum ki bir clock yapacağım. Redstone sistemlerinden bilirsiniz zaten. Hızlıca yanıp sönen bir clock diyelim. Şöyle. Biraz daha yavaşlatabiliriz. Ama bu kadar daha yavaş olması gerekiyor. Bir dakika, hemen ayarlayalım. Tak tak. Heh. Yeterince hızlı. Böyle bir clock yaptım. Nasıl yaptığımı gördünüz.
Daha sonra buradan bir şey yapmam gerekiyor. Bunu bayağı bir uzatmam gerekiyor çünkü <laughs> sonuçta bir hapishane yapıyorum ve şu anda bu dünyada sadece ben varım. Eğer bu sistemin belli bir süre sonra kendi kendini yok etmesini sağlamazsam sonsuza dek havada kalırım. Kendi hapishanemde hapsolmuş bir şekilde sonsuza dek kalırım orada. Bu sizin için sadece fikir. Şimdi burayı böyle yapıyoruz ve bunu da böyle bağlıyoruz. Daha sonra bunu buraya ve bunu buraya bağlayacağım. Bakın şu anda beni havada tutuyor. Hiçbir yere blok koyamıyorum. Uçup gidemiyorum. Buradan hiçbir şekilde kurtuluşum yok. Son anda şunun süresi doldu ve beni kurtardı. Yani eğer siz bunun süresini çok fazla uzatırsanız, mesela bir saate falan çıkarırsanız bu repeater'ları artırıp serverinizde yaramazlık yapan oyuncunun adını buraya yazarsınız ve o bir saat boyunca havada kalır. Hiçbir şey yapamaz, sağa gidemez, sola gidemez. Tamamen sıkışık bir şekilde kalır. Ve bu da hapishane yöntemi. Oldukça hoş değil mi? Gerçekten güzel. Peki bu yaramazlık yapan kişilere daha ağır bir ceza vermek istiyorsak yeni bir komut var. Clear. Ve şu an çantamdaki her şey gitti. Bu komutu mesela çantama bir tane ne almış olayım? Anvil. Yeni eklendi sonuçta 145. Ve mesela çantama bir de 4 olsun. Clear facted yazarız. Daha sonra item'ın numarasını, yani 145. 145 yazarsak sadece dediğimiz item'ı çantasından çıkarır. Yani mesela birisinden bir şey çaldı veya ceza olarak ondan elmaslarını almak istiyorsunuz. Veya zırh setini. Böylelikle onu havada tutarsınız, hiçbir şey yapamaz, kaçamaz ve ondan istediğiniz itemları alırsınız. Ve bunların hepsi modsuz, pluginsiz, normal Minecraft'ta yapılabilir şeyler artık. Ne kadar güzel. Peki şimdi zamanımız kaldıysa özel komutlardan bahsedelim. Filtre demeyi daha çok seviyorum ben. Öyle daha mantıklı çünkü. Kalmadıysa da bir dahaki sefere bakarız. Zamanımı gerçekten çok fazla aşmışım. Ve bu videoyu nasıl yükleyeceğimi de bilemiyorum. Fakat bayramdan sonra size de böyle yaklaşık 30 dakikalık bir video vermek iyi oldu. Her neyse, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve biliyorum hala bayram bitmedi. Ben kendi bayram gezmemden söz ediyorum. Köye gittim çünkü. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve birkaç hafta sonra video yükleyeceğim. Çünkü 3-4 gün boyunca video yüklemedim ve bu açıklığı kapatmam gerekiyor. Dolayısıyla yarın da video gelecek.
Videolarımızın devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşürüz.